Sevgili izleyiciler efendim, iyi bir öğleden sonrası dilekleriyle huzurlarınızdayız. Haftanın ikinci günü, salı gününde sevgili izleyiciler, profesyonellerde. Aslında bir ara format gereği tek konuktu ama zaman zaman bunu bozduğumuz oluyor ve bozduğumuz vakitte keyif de alıyoruz. Zaman zaman bozmakta da fayda var. Evet, uzatmadan kısasını hemen paylaşalım. Türkiye Halkla İlişkiler Derneği, kısa ismiyle TÜHİD'in başkan ve başkan yardımcısı bugün konuğumuz Fügen Toksu sevgili izleyiciler, TÜHİD'in başkanı ve başkan yardımcısı Yeşim Beyla, tek tek hoş geldiniz e, diyelim.
Hoş bulduk.
E, ve yayın öncesi sevgili izleyiciler, Yeşim Beyla'ya sınıf arkadaşı olduğumuzu hatırladık. Daha doğrusu Yeşim Hanım hatırladı. Yıllara girmeyelim. Canlı yayın, keyifli başlayıp keyifli bitsin.
Evet.
Evet. Peki hemen e, TÜHİD diye açılımını sizden isteyeceğiz. Çünkü HİD'e çok alışmıştık.
Evet.
Sonra birden TÜHİD oldu ama bunda bir e, biliyorum ki uğraşları var, sıkıntıları var.
Evet.
Biz başkandan öncelikle bu TÜHİD'in çok kısa hikayesini dinleyelim. Bir de TÜHİD neler yapar? İkinci bir ek soru olsun.
Peki, TÜHİD, e, Türkiye Halkla İlişkiler Derneği bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Halkla İlişkiler Derneği olarak kurulmuş. E, otuz beş yılını dolu dolu geçiren bir dernek. Ama biz üç yıl önce e, büyük bir çalışmayla diyeyim. Çünkü TÜHİD için TÜHİD'e dönmek çok zordu Halkla İlişkiler Derneği'nden. Türkiye adını alarak TÜHİD haline geldik.
E, Türkiye'nin farklı şehirlerinde Halk İlişkiler Dernekleri vardı sanırım. İzmir, Ankara.
Evet ama e, İzmir, Ankara ve Bursa'da var. Biz Türkiye adını aldıktan sonra kendilerini ziyaret ettik ve onları bünyemize davet ettik. Gelin dedik, birlikte hareket edelim, daha e, geniş çapta e, mesleğimizi temsil edebilelim.
Hı hı.
Fakat bizim bu çağrılarımıza da cevap gelmedi doğrusu.
Halkla İlişkilerciler solcular gibi bölerek çoğalıyor, çoğalıyorlar galiba.
E, evet ama şu anda biz zaten şu andaki kendi yapılanmamızdan e, memnunuz diyelim.
Evet.
Belki oralarda bölünerek e, temsil bizim şu andaki konumumuzda doğru değil. E, merkezden idare etmek veya konumlandırmak çok daha sağlıklı şu anda.
Evet, peki. Ee, bir başka konu, Türkiye Halkla İlişkiler Derneği bugüne kadar, yani bu otuz beş yıllık süreçte özellikle son yıllarda TÜHİD adını aldıktan sonra neler yaptı, bir kısa dinleyelim size.
E, biz biraz kurumsallaşmayla fazlasıyla ilgilenir olduk iki dönemdir yönetimde. E, ikinci aşamamız kamu yararına dernek olmaydı. Bu hedefimizi de çok yakın bir zamanda gerçekleştireceğiz ama bu iki buçuk yıllık bir süreçti. Çok kolay bir şey değil.
Hı hı.
Şu anda e, bütün denetimlerimiz tamamlandı. Sadece Bakanlar Kurulu'nun imzasını bekliyor. Yani belki şu anda çıktı bile, e, bunun müjdesini bile verebiliriz ama çok yakında çıkacaktır eminim.
Evet. Ee, Söyleyeceğiniz bir şey var. Onu alıp arkasından üyelik, üyelikle ilgili sorularımı onları soracağım. Buyurun.
Yok, genel olarak çalışmalarımız zaten belli. Ee, ama çok yakında e, Avrupa Birliği'nden alacağımız bir fonla birlikte, ki şu anda onun projelerini hazırlıyoruz. Genç TÜİD'i, genç iletişimcilere dönük yeni bir proje başlatıyor olacağız. Ee, onu da müjdesini buradan verebiliriz ama şu anda bu da proje aşamasında e, ve başlayan bir çalışma.
Anladım. Hemen aklıma gelen e, Uluslararası Reklamcılar Derneği, I A I'nin bir de genç I A'leri var. Onun gibi bir ayrı yapılanma mı yoksa TÜİD içinde bir ayrı bölüm gibi mi?
TÜİD için de ayrı bir bölüm.
Bölüm gibi. Anladım.
Tabii, çünkü tamamen ayırdığımız zaman bizim kontrolümüzden uzaklaşır.
Peki. Anlaşabilirim.
Şu anda e, biraz bir iç içe olmaya ihtiyacımız var böyle bir yapılanmada. Çünkü iletişim fakülteleriyle birlikte bunu yapmayı planlıyoruz. Ortak çalışmaya ihtiyacımız var.
Anladım. Peki.
Bizim bir diğer çalışmamızda Türkiye adıyla olan e, yapılanmanın devamı olarak T O B bünyesinde e, Medya ve İletişim Meclisi'nin kurulmasını sağladık.
Türkiye Odalar Borsalar Birliği. Evet.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde Türkiye Medya ve İletişim Meclisi'nde TÜİD olarak başkan yardımcılığıyla ve iki üyelikle temsil ediliyoruz ve medyayla birlikte.
Evet.
Bu bizim çok daha farklı bir konuma ulaşmamızı sağlayacak. Çünkü e, aynı şekilde ticaret ve sanayi odalarında da meslek grubumuzu e, evet, yani medya ve iletişim olarak yeni bir meslek grubu konumlandırmasına geçiyor Ticaret ve Sanayi Odaları Avrupa Birliği normlarına uygun olarak.
Temsil etmiş olacaksınız. Evet. Anladım.
Biz de yine bu grup içinde yer alacağız.
Kısa sorularım var. Kısa yanıtlar alabilirsem sevinirim. Şu an TÜİD'in e, üye sayısı kaçtır bugün itibariyle?
Memnuniyetle. iki yüz yetmiş üç.
iki yüz yetmiş üç. Peki e, Türkiye Halkla İlişkiler Derneği'ne üye olmak isteyen e, neler yapmalı? Bunların ilginç kriterleri var. E, geçtiğimiz dönemlere de yakın olduğum için sizden evvelki zamanlara, pardon bitireyim müsaade edin.
Evet, aslında çok fazla
E, bazen çok sıkı sıkıya uyuluyor bu dernek üyesi olma koşullarına.
evet.
Bazen geniş tutulur. O yüzden bazen üyelerin sayısı birden artar. Sonra bazı bir başkan gelir, üyelerin bir kısmını elimine eder vesaire. Gerçekten bugün kayıt üstünde, kağıt üstünde nedir üye olmanın koşulları?
Evet. Ee, bir kere üye olma koşullarımız zaten tüzüğümüzde yer alıyor. Tüzüğümüzde web sitemizde TÜİD nokta org'da yer alıyor. Ee, İletişim Fakültesi mezunuysanız iki yıllık mesleki tecrübe gerekiyor. Eğer İletişim Fakültesi mezunu değilseniz beş yıllık mesleki tecrübe gerekiyor.
Yani beş yıl reklam, e, halk ilişkiler sektöründe mesai yapmış olmak.
Ama tabii ki, tabii ki. Ama esas itibariyle bu meslekte halen çalışıyor olmanız gerekiyor. Ee,
Şu an bütün üyeler bu kurallara uyuyor mudur şekil şartı olarak baktığınızda?
belki şu anda çalışmayan var.
Ha.
Ama aidatını da düzenli olarak ödüyorsa evet, üyeliği devam ediyor. Ona şu anda yapabileceğimiz bir şey yok.
Bir şey yok.
Kişinin kendisi iki yüz lira yıllık.
Aidat ne kadar siz hazır söylemişken yıl, yıllık iki yüz lira.
Evet, giriş aidatı üç yüz elli lira.
Evet. Evet, bunu da belirtmiş olalım.
Ee, üye formumuz zaten TÜİD nokta org'da var. İki resimle birlikte formu eksiksiz doldurarak başvuru yapıyorlar. Balotaj kurulumuza geliyor. Balotaj kurulumuz değerlendirdikten sonra da üyeliğe kabul veya red konusunda sebepleriyle birlikte eğer redse gerekçesiyle birlikte bildiriyoruz.
Evet, anladım. Gerekçesiyle anladım. Fügen Hanım, şu an sizin e, ikinci başkanlığınız mı?
Evet, ikinci başkan.
Her başkanlık ne kadar sürüyor yıllık olarak? İki yıl mıdır e, başkanlık süresi?
Şu anda iki yıllık, evet, dönemler.
İki. Anladım. E, son iki yıldır benim takip ettiğim kadarıyla hanımlar yönetimde ağırlıkta. E, bu bir özel tercih midir? Erkekler istemiyor musunuz? Böyle feminist bir durum mu var? Tabii işin şakası.
Yok yok, böyle bir şey asla olamaz.
Evet. Evet.
Her meslekte e, bir arada çalışmanın çok büyük keyfi var. Bunu kadın veya erkek olarak sınıflandırmak çok yanlış mesleği yapan kişiler olarak.
Evet. Evet.
Ki bizim başkanlarımızın çoğu kadındır. E, üç başkan e, bayandır, Betül Hanım dahil. Dört başkan erkektir.
Evet.
E, ama şu anda herhalde böyle bizim yönetimimizde böyle bir denk geldi. Geçen yönetimimizde, önceki yönetimimizde vardı yine erkek arkadaşımız.
Sektör biraz e, kadın ağırlıklı bir sektör.
E, biliyorsunuz bizim sektörümüzün yüzde sekseni genç nesil dahil, e, genç nesilde de bu böyle, e, bayanlardan oluşuyor.
Bundan herhalde değil mi? Evet. Bayanlardan ağırlıklı. Peki.
<laughs> Ondan gelen özellikle bir yapılan bir tercih asla olamaz.
Şimdi efendim anladım. Şimdi bugünkü buluşmamızın aslında e, gerekçesi altın pusula ödülleriniz var.
Evet.
Bu yıl yedincisi verilecek.
Yedincisini yapıyoruz.
Yedinci töreni gerçekleştireceksiniz. Hemen adım adım gidersek e, altın pusula adı nereden icap etti? Çok kısaca yanıtlarsanız. Bir de e, neden bu ödüllerin verilmesine gerek duyuldu? Hani bir reklamcıların kristal elması mantığıyla mı yoksa başka bir gerekçesi mi var?
İletişim sektöründe bir ödül ihtiyacı hissedildi tabii ki. Yani sektöründe otuz beş yıllık derneği olunca böyle bir ihtiyaç bir gelişim olarak dünyadaki gelişmeye ve sektörün durumuna göre paralel olarak böyle bir ihtiyaç hissedildi. Neden Altın Pusula? Ee, çok nedenini bilmiyorum. Ee, ilk bölümde de vardım aslında ama o gelen bir süreçti. Önceki ilk kuruluşunu bilmiyorum. Fakat iletişim çalışmaları bildiğiniz gibi kuruluşlara yön verir projeler. E, farklı bir açılım sağlar veya kuruluşun söylemek istediğinizi siz kamuoyunda çok daha düzgün ve kalıcı olarak söylenmesine yardımcı olabilirsiniz. Belki buradan çıkmıştır Altın Pusula.
Muhakkak pusula olduğuna göre yön göstermek, e, e, bakır diyecek de hal yok, e, altın olması da platin gibi, evet.
E, evet, yön göstermekten. E, ama ilkinden itibaren de hemen hemen yönetimlerdeyim. E, son dört dönemi birlikte Yeşim Hanım'la birlikte zaten hazırlıyoruz aynı yönetimde. Ee, çok başarılı bir devamı var. Çok e, itibarlı bir yarışma olduğunu zaten katılımcılar ve dışarıdaki kamuoyu önderleri bize söylüyorlar. Biz de bununla gerçekten çok gururlanıyoruz. Çünkü tamamen objektif, e, tamamen şeffaf bir değerlendirmeyi sunuyoruz.
Onu konuşalım isterseniz. Benim biraz yarışma ile ilgili tanıtıcı e, sorularım var.
Peki. Tabii.
Her sene bir konseptle mi e, organize ediliyor yarışma? Mesela bu yılın bir ana çatı konsepti var mı?
Ee, yani konsept derken kategorilerimizi ve yönetimimizi sürekli yeniliyoruz.
Onu konuşalım. Evet.
Ee, çok farklı kategorilerimiz var. İsterseniz onları size an, e, belirteyim.
Lütfen.
Gündem yönetimi, kurum içi iletişim, etkinlik yönetimi, e, kurumsal sosyal sorumluluk ki biz bunu alt kategorilere indiriyoruz.
Hı.
Çevre, eğitim, sağlık, kültür, sanat ve diğer diye e, farklı şeyler. Bu kategori oldukça kalabalık. E-iletişim var ki biz bunu son dört sene yıldır yapıyoruz. E-iletişim bugün bile tam olarak tartışılmayan bir kavram ama dört yıldır biz bunu yarışmasının konusu olarak alıyoruz. S T K'larımız var.
Sivil toplum kuruluşlarını kastediyorsunuz, evet.
Evet. Kategori dışı e, bu kategorilere girmeyen projeler olabilir. Kamu kuruluşları var ki burada e, gerçekten inanılmaz projelerle karşılaşabiliyoruz. Ve de genç iletişimciler var. Genç iletişimcilerin konusu bu yıl ihracatın artırılmasıyla, desteklenmesiyle halkla ilişkiler faaliyetleri nasıl iç içe yürütülebilirdi? Bu konuda da TİM bize sponsor.
Türkiye İhracatçılar Meclisi, evet.
Ee, evet. Ee, kurumsal sosyal sorumluluk çok kalabalık. Belki bu konuda Yeşim Hanım'ın söyleyeceği şeyler olabilir. <laughs> Evet.
Yaşamı bol konuşturacağız. Birkaç tanıtıcı sorum daha var size. Şimdi efendim şu an e, yarışmaya katılacak proje sayısı.
Peki, buyurun.
Az önce verdiğiniz kategoriler yaklaşık adedi kaçtır Figen Hanım? Kaç kategori var?
on iki, on üç ayrı kategoride.
on üç kategoride e, toplam kaç proje katılacak?
Evet. Bu sene yüz beş başvuru var.
Evet, demek ki her kategori başına yaklaşık sekiz dokuz gibi bir proje sayısı var ortalama.
Tabii tabii. İki kategorimize başvuru yapılmadı. Biri kurum, kriz yönetimi, diğeri de kurumsal iletişim. Bu iki kategoride başvurumuz yok şu anda.
Ciddi misiniz?
Evet.
Halbuki e, yani en çok olması gerekler hem de nasıl?
Krizler ülkesiyiz değil mi? Evet, yok.
Enteresan. Peki efendim, ilginç. E, iddialı da çünkü iki tane konu.
Evet.
Parantez aslında hiç şimdi aklıma geldi. Yarışmalarda şöyle bir durum vardır. Hani Eurovision'da son dönemlerde iyice çıkmaya başladı.
Evet.
E, bildik kurumlar, kuruluşlar var. E, girersek ve kazanamazsak, hani gençlerin diliyle şu sıra, karizmayı sarsarız. Baktığınız vakit bu çok ciddi aslında bir risk. Yani risk yönetimi diyorsunuz ya, bu risk olarak baktığınızda mesela bazı firmaların katılmama gerekçesi bu olabilir mi? Bir de pardon, bir kategori daha var.
Ee,
Kardeşim ben öyle bir noktaya geldim ki hamdım oldum piştim. Benim öyle şey yarışmayla falan ihtiyacım yok. Ben zaten benim gibi.
öyle bir kuruluş var mı sizce?
Ben size soruyorum başkan, siz de soruları da ben soruyorum. Evet.
Ee, iş dünyası sürekli rekabet halinde. Dünyada yarışıyor adeta kuruluşlar. Ee, o tarz düşüncenin olmadığını e, tahmin etmek istiyorum, evet.
İnşallah yoktu değil mi? Evet. Evet.
<laughs>
Öğrencilik hiç bitmiyor. Hocalık evet.
Evet, yani kuruluşların da çekincesi olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü üçer dörder projeyle katılan kuruluşlar var.
Hı hı.
Ve o dönemde yarışmada aynı projelerle alamayan kuruluşlar var. Bir çekincesi olduğu zaman e, ikinci bir yarışmada yine üçer dörder aynı kuruluş projeyle yarıştığına göre bir şey yok.
Anladım.
Ama artık Altın Pusula bu sene yedincisinde e, hani derler ya rüştünü ispat etti. Aynen öyle. Çünkü sürdürülebilirliğini göstermeye başladı ve kabul edilebilir e, değer verilebilir bir proje, e, bir yarışma olduğu için de artık bir problem taşımıyor.
Anladım.
Bundan sonra da aynen devam edecektir diye düşünüyoruz.
Anladım. Şimdi demin sorduğum soruya paralel son bir finalle bunu bitirmiş olalım.
Buyurun.
Ee, özellikle de bu tür yarışmalara proje getiren kurumlar için en büyük kaygı mesela tiyatro yarışmaları, Afife Tiyatro Ödülleri'nde de bu zaman zaman olur.
Evet.
Efendim jüri kimlerden oluşur sorusu vardır.
Tabii.
Jürinin yetkinlik derecesi sorgulanır. Bir de adil bir yarışma mıdır? İşte efendim noterler falan sokulur devreye.
Evet.
Çok uzun bir konu biliyorum ama çok kısa özetler misiniz? Jüride kimler var ve adaleti nasıl sağlayacaksınız?
E, jürimiz şu kişilerden oluşuyor. Gerçekten o kişilere de müteşekkiriz bizimle birlikte oldukları için. Jürimizin işi gerçekten çok zor. yüz beş projeyi değerlendirmek çok zaman alıcı bir şey.
Zor, evet. Kimler var?
E, çok teşekkür ediyoruz kendilerine de. Şimdi iki eski başkanımız var. Betül Mardin ve Alaaddin Aslan.
Aslında iki usta.
E, evet.
Evet. A A'nın.
Evet, Metin Yurdagül Bey var Ülker grubundan, Canan Edipoğlu Shell'in e, genel müdürü, Feyan Kalpakçıoğlu Pınar e, Yaşar grubundan, Ali Atıf Bir hocamız var, Oğuz Satıcı Tim e, Başkanı, Yılmaz Argüden e, yine çok kıymetli bir insan.
Evet. Medyatik isimler de bu saydıklarınız aynı zamanda, evet.
Yok, medyatiklikten öte e, çok...
Ya var yani medyanın tanıdığı isimler de var.
E,
Mesela Ali Atıf bir çok yakından tanınan bir isim, akademisyen, çok akademisyen var ama evet.
E evet, yani bütün bu isimlerin aslında hepsini medya gayet iyi tanıyor ama biz seçerken de e, iletişim dünyasının e, projelerini çok iyi değerlendirebilecek kişilerden olmasına her sene gayret ediyoruz. Sonra medya dünyasından da Vahap Munyar var, Hakan Güldağ var. E, bir de TÜİT olarak evet biz varız.
Ekonomi editörü Hürriyet Gazetesi'nin. Evet, anladım. Peki, e, sizi biraz dinlendirelim Figen Hanım.
Ama bir şey sordunuz, pardon, e, değerlendirmeyle ilgili.
Sorularım adalet anlamında, evet.
Evet, adalet anlamında en ufak bir şaibeye yer vermeyecek şekilde biz düzenimizi kuruyoruz. Jüri üyelerimiz de zaten değerlendirmelerini, projeleri ön izlemelerini yaparak geliyorlar jüri toplantısına ve jüri toplantısında bir ekran üzerinde zaten o anda online olarak değerlendirme yapıyoruz ve e, en ufak bir şaibeye yer vermeden birinciler belirleniyor ve törenimizde de Nisan sonunda yapılacak törenimizde de ödüllerine takdim edeceğiz.
Online olarak. Evet. Anladım. Anladım, peki. Şimdi iki tane çok önemli konu var ki finale bıraktık. Astrolist konular sevgili izleyiciler. Bunlardan bir tanesi sosyal sorumluluk. Ee, gerek dünyada özellikle Türkiye'de en büyük on firma dediğiniz hepsinin muhakkak bir sosyal sorumluluk projesi ve bütçesi var. İkinci bir konuda halkla ilişkiler sektöründen bahsediyoruz. Bazen adları değişebiliyor efendim. Stratejik gelişim danışmanlığı oluyor. Altı eğer doluysa amenna ama her neyse halkla ilişkiler diye bir de sektörümüz var. Bu sektörü konuşacağız efendim. İki tane konu. Sosyal sorumluluk biraz sakız gibi olmaya başladı. Sosyal sorumluluktan bugün ne anlamamız gerekir? Bir, bugün acaba birileri yanlış mı anlıyor? Çünkü sosyal sorumluluk projesi diye bir on liralık bütçe ayrılıp Bu sosyal sorumluluk e, neredeyse şirketin iletişim mesajının kaynağı haline geliyor. Bangır bangır ve on lira yatırdığınız sosyal sorumluluk projesi için yüz lira iki yüz lira verip yirmi kat otuz kat iletişim bütçesi, reklam şu bu falan yapılıyor. Bu biraz işin e, etiğine sanki aykırı gibi geliyor. Dışarıdan algısı bu. Bunu sizden dinleyelim. Sosyal sorumluluk nedir, ne değildir? Çok kısaca bir bizle paylaşır mısınız?
Ee, Şimdi sosyal sorumluluklarımız derken bireysel sorumluluklarımız var, toplumsal sorumluluklarımız var, bir de kurumsal sorumluluklarımız var. Kurumsal sosyal sorumluluk şu anda bizim konuştuğumuz kavramımız. Bu kavram hakikaten ben bir S T K kanadında temsil ettiğim için her iki tarafı da algılayıp görebiliyorum.
Sivil toplum kuruluşu olarak bahsediyorsunuz.
Evet.
İsterseniz nerede çalıştığınızı da belirtelim.
E, Tema Vakfı'nda Kaynak Geliştirme ve Halkla İlişkiler Bölüm Başkanlığı yapıyorum.
Tema Vakfı'ndasınız. Tam sizin konunuz yani, evet.
<laughs> Evet, e, dünyada da önemli başarılar almış projeleriyle bir e, kurumda e, çalışırken sosyal, kurumsal sosyal sorumluluk Türkiye'de e, aslında kurumların toplumdan aldıklarını çok kısaca topluma tekrar vermeleri, kazançlarından bir takım payları ayırarak bu sorumluluklarını yerine getirmeleri diye tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Ama kavramın altı o kadar çeşitli nedenlerle bir yandan doldu, bir yandan boşaltıldı. Bu noktada bizim de e, yaşadıklarımız, gördüklerimiz, deneyimlerimizle e, karar, verdiğimiz kararlar yanı sıra bunun artık bir e, platform aracılığıyla yapılması noktasına geldik.
Pardon, sorumluluk algısı galiba biraz e, odağın dışına çıktı da kar e, için yapılabilecek işte e, stratejik iletişim planlamasının bir parçası gibi sanki bu hale geldi.
Çıktı. Pazarlama iletişiminin bir parçası oldu ve birçok projede de görüyoruz, Altın Pusula'ya başvuranlar olsun, yurt dışında İ P R A'ya olan başvurularda hep kategori değişiklikleri yapılıyor.
Hı hı.
E, aslında kurumlar kurumsal sosyal sorumluluk olarak başvuruyorlar. Kendileri de bunun adını koyamadıkları için, ama o projeler çoğunlukla pazarlama iletişimi projeleri çıkıyor. Artık kurumsal sosyal sorumluluk e, kuruma itibar ve e, imaj katmanın ötesinde bir pazarlama aracı olarak kullanılmaya başlandı.
Ve bu biraz da abartılı kullanılırsa prestij kaybı değil galiba, e, kazancı değil kaybına dönmeye başlıyor.
İtibar kazanımı değil, kaybına dönmeye başladı.
Yaşayın.
Bunun önünü almamız gerekiyor.
Yaşayın, evet.
Çünkü bu bize öncelikle sivil toplum kuruluşlarına da zarar veriyor.
Hı hı.
Çünkü doğru proje, doğru P R yapan kurumlar bu yanlış projelerin yanında, hani kurunun yanında yaş da yanar oluyor.
Yaşla yanmış oluyor.
Dolayısıyla insanlarda bıkkınlık, algılamada artık o eski seçiciliklerin olmaması gibi bir takım da tehditler yaratılıyor. Dolayısıyla biz hem TÜİD, Türkiye Halkla İlişkiler Derneği Yönetim Kurulu, hem İ D A İletişim Danışmanları Yönetim Kurulu ki sektörün birini uzmanları topladığı, biri şirketlerin toplandığı iki kurumu bir araya gelerek bir kurumsal sosyal sorumluluk platformu bize düşer bu iş diyerek oluşturmak üzere yola çıktık.
Çok kısa zamanda da sevgili başkanlarımız bu gelişmeleri paylaşacaklardır.
Sevgili izleyiciler, kurumsal sosyal sorumluluk başlığı altında yapılacak tüm faaliyetler aslında bir borç ödeme. Yani kamu kaynaklarını, dünya kaynaklarını, çevre imkanlarını kullanarak üretim yapıyorsunuz. Ve bu üretim sürecinde zaman zaman negatif bazı sonuçlar ortaya çıkarabilirsiniz. Bunların ortadan kaldırılması için bir borç aslında, ancak bunun bir pazarlama iletişiminin enstrümanı gibi kullanılıp kar odaklı paylaşılması kamuoyuyla çok da hoş olmasa gerek. Kastımız buydu. Böyle bir yanlış algılama, yanlış yöntem olabiliyor. Baştan söylemek istedik. Ve efendim en önemli konulardan bir tanesi, halkla ilişkiler sektöründe çalışan gerek genç arkadaşların, gerek potansiyel şu an üniversitede okuyup da muhtemelen sektöre girecek arkadaşlar ve yıllardır sektörde olan e, dostları, ustalara, büyüklere, e, belki tüm herkese ve dahi sevgili izleyiciler, belki en önemlisi üniversitede halkla ilişkiler eğitim veren öğretim görevlilerine düşen bir e, konu. Benim sıkıntım şu, yıllar evvel konservatuvar sınavına girdim. Bugün tiyatrocu olmanız için e, seçime tabi tutulursunuz. Ve iyi bir jüri, Yıldız Kenter, Müşfik Kenter gibi ustalardan oluşan bir jüri, e, bu arkadaşta bir oyuncu kumaşı var ya da yok der. Bunu dedikten sonra da e, çok üzülürler. Muhtemelen yanıldıklarımız çıkar diye. Yani bu bile yüzde yüz bir doğruluk payı değil. Üniversiteye giriyorsunuz, halkla ilişkiler bölümüne kaydınızı yaptırıyorsunuz, işlem bitiyor. E, naçizane yıllardır ben de hocalık yapıyorum. E, bu başka bir şey. Gayet iyi biliyorsunuz, bizden de iyi biliyorsunuz. Bu başka bir şey. İçinde e, o kumaş olmayan arkadaşların buralarda olması lazım. Çünkü o kumaş olmayan arkadaşların büyük bir kısmı maalesef okulda kalmayı tercih ediyorlar. Bugün Türkçesini anlayamadığımız, kimse alınmasın, hatta alınsınlar. Çok rica ediyoruz, alınsınlar. Vazgeçtik, kararımı değiştiriyorum. E, öğretim üyeleri var, kendini ifade etmekte sıkıntı yaşayan öğretim üyeleri var ama iletişim hocası. Sizden ricam ne olur şu konuyu bir konuşalım. Yeşim Hanım, e, ne diyeceksiniz? Galiba yaralardan bir tanesi, en büyüğü bu efendim.
Şimdi ben on dokuz yıl önce o zamanki adı Halkla İlişkiler Derneği iken başkanımızdan, o zamanın başkanı Sayın Ergüder Turnuva'dan bir mektup alarak Halkla İlişkiler Derneği'ne üye olmuştum ve on dokuz yıl, otuz beş yıllık derneğin on dokuz yılını buraya üye olarak o başkanları, o bilgi birikimlerini, o deneyimleri kazanarak geçirdim. Bu dönemde yaşadığım en önemli şeylerden biri ki sevgili başkanımla çok dikkat ediyoruz, özellikle Anadolu'daki iletişim fakültelerini dolaşmaya, gezmeye, görmeye. Rastladığım hep şu: İletişim Fakültesi öğrencileri, size çok katılıyorum ve beş yıldır bunu söylüyorum, bir yetenek sınavından geçirilmeden tamamen o üniversite sınav formatında e, genellikle de daha düşük puanlı, hani bir yeri tercih edememiş ama evet bir meslek sahibi olayım diyenlerin tercih ettiği yerler.
Tutturamadım ama evet.
İnanın e, işte kameradan korkan, e, konuşmasını kendisini ifade etmesini bilmeyen, e, algılama, maalesef algılama kabiliyeti olmayan ya da algılaması güç, e, güç algılayan, e, sürekli negatif olan, etrafına da negatif.
Bilemiyorum. Ya da insanların karşısında konuşamayan, evet. Empati yeteneği olmayan, bu da bir tane önemli. Evet.
Şimdi halkla ilişkiler diyorsunuz. Bir halk, bir insan var. Bu insanı sevmeden, bu halkı sevmeden bu işi nasıl yapacaksınız? Bunları yapmamanız gerekiyor. Ama maalesef bu sınav sistemindeki terslikler yüzünden e, biz de çok zor durumdayız. Çünkü oralardan mezun olan öğrenciler de gelip sizinle çalışmak istiyorlar. E, baktığınız zaman hiçbir yetenek, hiçbir şey olmayan bu öğrencilerle nasıl yapacaksınız? Onların kişisel gelişimlerini arttırıcı e, çeşitli etkinlikler, çeşitli eğitimler düzenlemeye çalışıyoruz ama bir noktada kalıyor.
Özür dilerim, bu iş sizin değil zaten. Yani çocuk on bir on beş yıl okumuş, mezun olmuş, üniversite mezunu ve siz kişisel gelişim için hala katkıda bulunmaya çalışıyorsunuz.
Bulmaya çalışıyoruz.
Zaten işin en büyük trajedyası, tragediyası, trajedisi bu. Bu arada sevgili izleyiciler, küçük bir not izin verirseniz programın sonundayız. Betül Mardin'e bir röportaj yapılıyor ve usta e, halk ilişkilercimiz, iki tür insan vardı. Sorarsınız günün nasıl geçti diye, bir tanesi eh iyiydi der. Diğeri de uyandığı andan itibaren bütün günü ayrıntılı size anlatır. İşte ikincisi halk ilişkilercidir diyor. Galiba böyle bir tarza ihtiyacımız var. Bir de kendini çok ifade eden insanlara ihtiyacımız var. Üniversitelerde bir kez daha altını vurgulayalım isterseniz, iletişim fakültelerinin puan dışında muhakkak bir yetenek sınavıyla arkadaşları değerlendirmelerine fayda var. Hem sektöre doğru insanların kazandırılması hem de bu iş yeteneği olmayan arkadaşların hangi alana yetenekleri varsa oralara kaydırmaları. Çünkü o çocukların da dört yıllarına artı hayatlarına galiba bu iş maalesef mal oluyor. Ben e, veda için sevgili izleyiciler son e, bir toparlama yapıyorum. Ben teşekkür ediyorum. Çok az bir sürede önemli bir konunun e, her tarafını konuşmaya çalıştık.
Biz teşekkür ederiz.
Aslında en az bir açık oturum konusudur. Açık oturum süresi gerekiyor. Ama e, ben başarılar e, diliyorum. Az bir zaman kaldı.
Çok teşekkür ederim.
Altın pusulaya efendim. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Türkiye Halk İlişkiler Derneği Başkanı Fügen Toksu ve Başkan Yardımcısı Yeşim Beyla bizlerle birlikteydi. Efendim veda zamanı yarın hafta ortasında çarşamba günü bütün ekip arkadaşlarımla birlikte biz buradayız. Huzurlarınızda olacağız. Esenlikler diliyoruz efendim. İyi akşamlar. Kolay gelsin.